Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Sosyal Bakış kanalımızda sizinle beraber 7. sınıf 6. üniteyi işleyeceğiz. Sevgili dostlar, uzaktan eğitimde derslerden geri kalmamak için kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Bugün demokrasi ile ilgili, vatandaşlıkla ilgili konularımız var sevgili arkadaşlar. Bugünkü ünitemizin adı etkin vatandaşlık. Bugün sizinle beraber ben etkin vatandaşlık ünitesini anlatacağım size. Yani demokrasiden, vatandaşlık ilkelerinden bahsedeceğim. Öncelikle demokrasinin tarihsel gelişimine bir bakalım. Demokrasinin tarihsel gelişimi eski Yunan şehir devletlerine kadar uzanır. Evet, demokrasi daha sonra Roma İmparatorluğu'nda 12 levha kanunlarıyla, İngiltere'de Magna Carta ile ve daha sonra Fransız İhtilali'nde ve Birleşmiş Milletler'in 1948 yılında İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne kadar uzanır. Yani demokrasinin tarihsel serüveninde bilmemiz gereken bunlar. Eski Yunan'da ortaya çıkmıştır. Roma İmparatorluğu'nun 12 levha kanunları demokrasinin gelişiminde önemli bir yere sahiptir. İlk kez kralın haklarının kısıtlandığı İngiltere'de ortaya çıkan Magna Carta önemlidir. Ve 1789'da Fransız İhtilali ile milliyetçilik akımı da demokrasiye katkı sağlamıştır. Ve son olarak 1948'de İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni yayınlayan Birleşmiş Milletler'in de demokrasiye yaptığı katkıdan söz edebiliriz. Demokrasinin temel ilkeleri arasında milli egemenlik, özgürlük, eşitlik, çoğulculuk, çoğunluk bulunur. Bunların hepsinin özelliği var. Milli egemenlik, egemenliğin millete ait olmasıdır. Yani millet, yani halk devleti yönetir. Demokratik bir anlayış değil mi? Halkın devleti yönetmesidir. Devlet yönetimine katkıda bulunmasıdır. Özgürlük ise insanların hiçbir kısıtlamaya uğramamasıdır. Kendi hayatındaki istediği her şeyi özgürce başkasının haklarını zedelemeden özgürce yapabilmesidir insanların. Eşitlik ise tüm insanların kanunlar önünde eşit olmasıdır. Katılım. Katılım hakkı halkın yönetime katılma, onların kararlarını etkileyebilme hakkıdır. Çoğulculuk ise nerede kim çoğunluğu sağlarsa farklı görüş ve inanışa sahip, farklı fikirlere sahip insanların çoğunluğu sağlamasına çoğulculuk deniyor. Değil mi? Herkesin bir fikri varsa buna çoğulculuk denir. Çoğunluk ise bu fikirlerdeki en yüksek çoğunluğa sahip olan siyasi görüşün Devletin yönetiminde en çok söz sahibi olması olayıdır. İşte bu devlet yapısına demokratik devlet denir. Demokrasinin çeşitleri üçe ayrılır. Doğrudan demokrasi, yarı doğrudan demokrasi ve temsili demokrasi diye. Evet. Cumhuriyetten önce demokratik hareketler var mıydı bizim tarihimizde? Evet vardı. Osmanlı döneminde de Cumhuriyet, yani Cumhuriyetten önce de demokratik hareketler vardı. Aslında biliyorsunuz Osmanlı Devleti normalde monarşik bir devlet. Yani padişahın yönettiği, halkın yönetimde söz sahibi olmadığı bir devlet. Ancak Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde demokratik diye adlandırabileceğimiz çeşitli olaylar meydana geliyor. Şimdi biz bunlara bakalım. Sened-i İttifak diyor. Sened-i İttifak 2. Mahmut döneminde olmuştur. Ayanlar arasında olmuştur ve Sened-i İttifak demokrasiye ve hukuk devletine adımın ilk adımıdır Osmanlı'da. Osmanlı ilk defa Sened-i İttifak'la demokratik ve hukuk devleti olma yolundaki adımını atmıştır sevgili dostlar. Tanzimat Fermanı ise Osmanlı Devleti'nde anayasal düzenin başladığı olaydır. 1839 yılında meydana gelmiştir. Kanunun, hukukun üstünlüğü Tanzimat Fermanı'nda kanunun üstünlüğü benimsenmiştir. Islahat Fermanı ise 1856 yılındadır. Gayrimüslimlere, Osmanlı'da yaşayan gayrimüslimlere yani Müslüman olmayanlara bazı haklar verilmiştir. Birinci Meşrutiye'nin ilanında ise 1876'da Kanun-i Esası denilen bir anayasa hazırlanmış. Herkes kanunun önünde eşit kabul edilmiş. Bireylerin hakları anayasal güvence altına alınmıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilanında da parlamenter yönetime geçmiştir Osmanlı. Artık tamamen Osmanlı monarşi yani tek adamın yönetimini terk etmiş. Evet. Devam ediyoruz. Atatürk'ün demokrasimiz için yaptıkları var. Milli mücadele döneminde biliyorsunuz kongreler, Kurtuluş Savaşı'nın başlanması olayları var. Atatürk Türkiye'nin kurulmasında, Kurtuluş Savaşı'nın kazanmasında birçok işe imza atmıştır. <clears throat> Bakın Amasya Genelgesi'nde milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmaktır. Yani hep milli iradeden bahsediyor. İnsanların devletin yönetiminde söz sahibi olması gerektiğinden bahsediyor. Milli mücadele döneminden sonra yani Türkiye'nin kurulmasıyla milli mücadele dönemi kazanıldı ve Türkiye kuruldu. Saltanat kaldırıldı. Yani Osmanlı Saltanatı, babadan oğula geçen Osmanlı Saltanatı kaldırıldı. Cumhuriyet ilan edildi. Halk Fırkası kuruldu, yani Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi kuruldu. Daha sonra çok partili hayata geçiş çabaları oldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Medeni Kanun ile sosyal, ekonomik ve hukuki alanlarda kadın erkek eşitliği sağlandı. Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu ve ülke yönetiminde kadınlara belediye, muhtarlık ve milletvekilliğine seçilme ve seçme ve seçilme hakkı verildi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi de demokrasiye katkı sağlayan bir olaydır sevgili arkadaşlar. Evet.
Çok partili hayata geçişten bahsediyor. Bu konuya çok girmeyeceğim. Biliyorsunuz Türkiye ilk kurulduğunda Atatürk Cumhurbaşkanı oldu ve Halk Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, şu anki CHP'nin kuruluşu biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi tek partiydi, yani hükümet diyelim. Daha sonra tek parti biliyorsunuz demokrasinin gereklerine aykırıdır. Demokrasinin gerekleri arasında çok partili hayat vardır. Niye? Farklı fikirler. Bakın az önce söyledim, çoğulculuk. Çoğulculuk neydi? Farklı fikirlerin ortaya konmasıydı değil mi? Farklı fikirlerin olması için de farklı fırkalar, yani farklı partiler ortaya çıkması gerekiyor. O yüzden sevgili arkadaşlar çok partili hayata geçiş denenmiş. İlk önce Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulmuş. Çok partili hayata geçmek için. Daha sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuş ve çok partili hayata geçiş süreci böylelikle başlamıştır. Şimdi anayasamızla ilgili maddemize bakalım. Anayasamızda değiştirilemez maddeler var anayasamızda. Biliyorsunuz biz şu anda 1982 anayasasını kullanıyoruz. Anayasamızda Türkiye Devleti'nin bir cumhuriyet olduğu maddesi değiştirilemez. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin dili, bayrağı, milli marşı, başkenti ve devletin bütünlüğü vardır. Bu değiştirilemez. İstiklal Marşı, başkentin Ankara olması ve Türkiye'nin devletiyle milletiyle bölünmez bir bütün olması ve dilinin Türkçe olması değiştirilemez hükümler arasındadır ve dördüncü maddede bu ilk üç maddenin değiştirilemez olduğunu, değiştirilmesi teklif dahi edilemez olduğunu belirtir. Yani ilk üç maddeyi söyledim. Dördüncü maddede diyor ki bu ilk üç madde değiştirilemez diyor. Yani ilk üç maddeyi korumaya alan bir madde dördüncü maddedir. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin nitelikleri var. Demokratik devlette Türkiye Cumhuriyeti halk ülke yönetimine katılır. Halkın seçme seçilme hakkı vardır. Millet sahip olduğu egemenlik haklarını milletvekilleri aracılığıyla ortaya koyar. Yani halk milletvekilini seçer, milletvekili ise devleti yönetir. Ama milletvekilini seçen kim? Halk. Evet. Böyle bir demokratik anlayış var. Seçim yoluyla belirlendiğini söyledik. Sosyal devlet anlayışı ise kusura bakmayın söyleyemedim. Sosyal devlet anlayışı devletin her vatandaşını ayrım gözetmeksizin eşit kabul etmesi. Yani sosyal devlet anlayışı şudur sevgili dostlar. Devletin vatandaşları için var olması. Bu devlet vatandaş için, halk için vardır. Sosyal devlet anlayışı bu. Kardeşim, benim devletim halk için, vatandaşlık için vardır diyor. Bu. Evet. Ne diyor sosyal devlet anlayışı maddelerinde? Devlet vatandaşlarına askeri geçim ve yaşama olanağı sağlar. Yani devlet vatandaşlarına bakar diyor yani. Devlet vatandaşlarını geçindirmek zorundadır. Devlet vatandaşlarına yaşama olanağı sağlaması lazım. Yani sizi hayatta tutan devlettir diyor. İnsan onuruna yaraşır bir yaşam düzeni kurmak.
Kanunlarda halkın, milletin menfaatini gözetmek ve kimsesiz çocukları, 65 yaş üstü yaşlıları koruyup himaye altına almakta sosyal devlet anlayışına göre, yani devletin halkı için çabalamasına sosyal devlet anlayışı denir. Laik devlet anlayışı ise devlet yönetiminde dini kurallar yerine hukuk kurallarının olması, yani dinin devletin yönetimine etkisinin olmaması anlayışıdır. Din ve vicdan hürriyeti bu laik devlet anlayışının ana etmenlerindendir. Hukuk devleti ise devletin bir kanuna, bir kanuna, bir yasaya sahip olduğunu gösterir. Devletin bir anayasası olduğunu, devleti yöneten kurallar olduğunu söyler. Haksızlıklara karşı gelir. Evet. Son olarak bakalım. Demokratik olan ve demokratik olmayan uygulamalar. Evet. Burada mesela aile içi sorumlulukların yerine getirilmesi. Bu demokratiktir değil mi? Ya da okul, sınıf ve kulüp başkanlarının seçimine belirlenmesi. Bu da demokratiktir ama insanlara şiddet ve baskı demokratik değildir. Dini inanç ve siyasi görüşlere saygılı olunmaması. Herkes istediği dine, istediği inanca sahip olabilir. Kimse buna karışamaz. Buna saygılı olmazsan sen demokratik bir anlayışa sahip değilsin demektir. Özel hayatın gizliliğinin ihlali. Sen milletin özel hayatına karışırsan, özel hayatın gizliliğini ihlal edersen bu demokratik bir uygulama değildir. Yani antidemokratiktir. Evet. Son olarak 15 Temmuz'dan bahsediyor. Bu olay zaten herkesin malumu. Diğer derslerde de karşısına çıkmıştır. Biliyorsunuz 15 Temmuz 2016'da darbe girişimi oldu ve halkımız tarafından darbe girişimi engellendi. Bu darbe girişimini yapan örgüt FETÖ örgütüydü, değil mi? Fethullahçı terör örgütü mensupları bir kalkışma başlattılar. Bu kalkışmayı halkımız önledi, engelledi ve darbecilerin önüne geçti. Ve bu demokrasi gecesi de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak ilan edildi. Sevgili arkadaşlar, dersimiz buraya kadardı. Son olarak 7. ünitede var. 7. üniteyi daha sonra paylaşacağız. 6. ünitemiz hazır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Evde kal denemeleri devam edecek. Takipte kalın sevgili arkadaşlar. Vaktimiz bol, çalışmamız da bol olsun. Esenlikler dilerim. Görüşürüz.